Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. İki çapar tavuğumuzu ve beyaz horozumuzu harmanımıza bıraktık arkadaşlar. Hem güneşlensinler hem de yeşillikten faydalansınlar. Şimdi kanalımızdaki arkadaşlar bilirler. Bu tavuklarımızın yanında aynı tavuklarımızın renginde başka çapar bir horoz vardı. Maalesef o öldüğü için arkadaşlar bu beyaz horozu başlarına bıraktık. Yani çok üzüldük çapar horozu için ama hani elden de bir şey gelmez. Böyle horozumuz da bu senenin yavrularından arkadaşlar. Güzel, boylu poslu beyaz bir yavru. Bu tavuklarımdan iki tane çapar yine kendi renklerinde arkadaşlar yavru almıştım. Diğer ölen horozumdan. Onları da sahiplendirdik arkadaşlar. Hani yavru soran arkadaşlar oluyor. Şu anda maalesef elimde yavru yok arkadaşlar. Hani yavru olduğu zaman YouTube'dan değil de arkadaşlar daha çok Facebook ve Instagram hesaplarından paylaşıyorum. Altta çıkan linklerden Facebook ve Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tavuklarımız da aslında birazcık tüy de. Mesela şu tavuğumuz biraz tüydü arkadaşlar. Instagram hesabımızda bunun daha böyle tüyünü yaptığı zamanki hali de var. O zaman çok güzel bir tavuktu arkadaşlar. Şu an yine güzel ama tüy de olduğu için tabi desenin biraz bozulmuş gitmiş. Uzun zamandır da hani dışarıda atmadık arkadaşlar bu tavuklarımızı. Yumurtluyordular. Hatta açık olan tavuğumuz gurkla düşmüştü. Onu gurkla yatırmıştık arkadaşlar. Uzun zamandır da ilk defa atıyorum. Şu an zaten yeşillik görüyorsunuz. Bayağı yiyorlar yani. Çiftliğimizde de garip bir hava hakim arkadaşlar bir haftadır. 10 dakika güneş, 10 dakika rüzgar, 10 dakika yağmur olduğu için yani video çok çekemedim. Hava durumunun ne olduğu belli olmuyor. Bugün de yine hava aslında çok kapalı değil. Ama yine bir güneş oluyor, bir yağmur oluyor falan. Şu an güneş ve rüzgar hakim. Dedim bu fırsattan istifade hemen bir video çekeyim. Yani ben de daha dediğim gibi arkadaşlar iki tane bunların altından yavru aldım. Aynı renk attılar yani şu. Aynı bu renk attılar arkadaşlar. O da diyelim o renkte attı. Onları sahiplendirdim. Şu anda yavru yok. Hani yavru soranlar oluyor. Tekrarlamak istedim.
Tavuklarım şu anda yumurtlamıyor maalesef. Tekrardan yumurtlamaya başladığı zaman arkadaşlar bu sefer bu horozdan yavrularını alacağım. İşte şu tipi görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tavuğun tipini de öyle diklendiği zaman, tip yaptığı zaman çok seviyorum. Çok güzel bir tavuk. İşte beyaz horoz zaten arkadaşlar şu anda bile çok güzel ama tam böyle tüyünü tekrardan yaptığı zaman çok daha dehşet bir şey olacak. Bu aralar dediğim gibi çok video çekemiyoruz arkadaşlar. Çünkü köydeki evimizi de yaptırıyoruz. Ben daha önceden köydeki evimizin üstü diyelim inşaat halindeydi. Orada odaları bölmüştüm. Kümeslerim yani evin üstündeydi arkadaşlar. Şu an oraları komple boşalttık. Çünkü iç dış sıva oluyor, işte boyası falan oluyor. Yerim de çok fazla olmadığı için bazı horozları da sahiplendirdim arkadaşlar. İşte ayın 20'sinde bir arkadaşımız inşallah gelip bakacak, hani görecek, alacak horozlarımızı diyelim. 2 tane horozumuzu sahiplendirdik. Yeni bir kümes yapacağımızı da söylemiştik arkadaşlar. İnşallah ilk fırsatta da kümesimize başlayacağız. Prefabrik yapıdan bir kümes yapacağız arkadaşlar. Yani sistemli bir kümes yapacağız bu sefer. Öyle yani derme çatma değil de güzel bir sistemli bir kümes yapacağız arkadaşlar. Yani bunları insan sadece görseli için bile arkadaşlar bakar besler yani. Güzelliklerini görüyorsunuz.
O bordo, mor, beyaz, gri, şey, lacivert.
Fazla da uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Her 500 abone ve katlarında yumurta çekilişlerimiz hala devam ediyor. Kanala abone olup attığımız çekiliş videolarına yorum yaparak çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günlerde kalın.
Gel babaya bak biraz.